Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un okullarla ilgili yapmış olduğu son dakika açıklamasını sizlerle paylaşacağım. Bu açıklamaya baktığımız zaman diyelim ki yüksek riskli illerimiz var. Biliyorsunuz yerinde karar diye bir şeyden söz ediyoruz. Cumhurbaşkanı liderliğinde yapılan toplantıda yerinde karar konusunda tüm bakanlıklara verilen görevler var. Çok yüksek riskli olan bir şehirde ilin Hıfzıssıhha Kurulu sayın valilerin gözetiminde o ille ilgili özel kararlar verebilir. Yani burada çok yüksek risk var. Biz bu hafta sınav yapmayalım, bu hafta okulu açmayalım ya da açalım diyebilirler. Biliyorsunuz ki süreç içerisinde farklılık arz eden iller olmuştu. Bizler bu illeri sizlerle paylaşmıştık. Bakanımızın bu açıklamasına binaen okullarda sınavların ertelenmeleri olabilir ya da okulların kapatılması söz konusu olabilir arkadaşlar. Valiliklerden bu şekilde duyurular geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Net bilgiler vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bizi takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bilmeyen arkadaşlarımız için de bir bilgi olsun. Güvenilir olmayan net bir bilgiyi kesinlikle kanalımızda paylaşmıyoruz. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Bizleri Facebook, Instagram, Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. Ayrıca web sayfamızda faaliyette sizler için elimizden geldiğince doğru bilgiye ulaşabilmeniz adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Kanalımıza abone olun, arkadaşlarınıza önerin. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.